Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü konumuz Balkan Savaşları. Balkan Savaşları, Balkan devletleri Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Romanya, Karadağ gibi devletlerin bin dokuz yüz on iki on üç yıllarında yapmış olduğu savaştan bahseder. Balkan Savaşlarından önce işlediğimiz konu Trablusgarp Savaşı'ydı hatırladığınız üzere ve Trablusgarp Savaşı'nda bin dokuz yüz on iki yılında Uşi Antlaşması imzalanmıştı ve bu durum Osmanlı Devleti'ni bir köşeye sıkıştıran bir antlaşmaydı. Yani Osmanlı Devleti artık çaresiz durumda maalesef. Şimdi e, Balkan Savaşları'nın çıkma nedeni var. Balkan Savaşları milliyetçilik akımının etkisiyle, milliyetçilik akımının etkisiyle ortaya çıkmıştır. Ortaya çıkmıştır. Balkan Savaşları'nı birinci Balkan Savaşı ve ikinci Balkan Savaşı olarak ikiye ayıralım. Önce birinci Balkan Savaşı'na bakalım. birinci Balkan Savaşı hangi devletler arasında olmuş? Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ arasında gerçekleşen, Karadağ ve Osmanlı, tabi bunların hepsi Osmanlı'ya karşı savaş açmıştır. Ee, savaşı ilk başlatan devlet Karadağ'dır arkadaşlar. Olur da karşımıza sorularda çıkarsa savaşı Karadağ başlatmıştır. Yani ilk saldıran Osmanlı'ya ilk saldıran Karadağ'dır arkadaşlar. Ve e, şu anlama gelmesin, yani Karadağ demek ki çok güçlü, Osmanlı'ya karşı mücadelede, mücadele edebilecek kadar büyük bir devlet, bundan dolayı savaş çıkardı. Hayır, öyle değil. Tam, tam tersine Karadağ çok küçük bir devlettir. Sınır bakımından da küçük, güç olarak da zayıf bir devlettir. Aynı zamanda Osmanlı'ya en uzak bölgede kurulmuş bir devlettir. Yani Osmanlı'yla pek de bir alakası yoktur. Peki neden o zaman ilk olarak Karadağ çıkardı? Çünkü şöyle bir durum var. Balkan bölgesinden bahsediyoruz. Balkan bölgesinde bir devletin politikası vardı. Bu devlet hangisi? Tabii ki bu devlet Rusya'dır arkadaşlar. Rusya'nın Panslavizm Panslavizm politikası. Rusya sıcak denizlere inmek istiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Yani Karadeniz üzerinden Balkanlar, Akdeniz, oradan da açık denizlere, sıcak denizlere inme düşüncesindeydi. Bundan dolayı e, burada Rusya özellikle Karadağ'ı işte ben sana destek veririm, sen hadi Osmanlı'ya karşı savaş diye e, e, dolduracaktır. Öyle söyleyelim diyelim. Evet. Şimdi Osmanlı Devleti bu savaşı kaybetmiştir. Onu belirtelim. Osmanlı bu savaşı kaybetmiştir. Tabii ki Osmanlı Devleti savaşı kaybetmiştir ama kaybetmesinde nedenler de vardır. Onlardan bahsedeceğiz. Onlara girmeden önce şundan bahsedelim. Ee, şimdi bunlar, yani Balkan devletleri savaş çıkardığında Avrupalı devletler dedi ki kardeş kusura bakmayın, biz savaş sonrası yapılan sınır değişikliklerini kabul etmiyoruz. Bunun nedeni, yani savaş sonrası yapılacak sınır değişikliklerini kabul etmemesi, Avrupalı devletlerin kabul etmemesi nedeni Osmanlı'nın savaşı kazanacağı düşüncesiydi arkadaşlar. Bundan dolayı, ama tabii ki dediğimiz gibi Osmanlı savaşı kaybetti. Evet, Osmanlı'nın savaşı kaybetmesine şöyle tahtayı silelim. Bunun notlarını tutalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde tekrarlarımızı yapmayı ihmal etmeyelim. Bol bol sorumuzu da çözelim. Osmanlı dediğimiz gibi savaşı kaybetmiştir. Şimdi bu dönemde İttihat Terakki dediğimiz bir grup vardır. İttihat Terakkiciler yeni bir oluşum yapmaya çalışıyor. Askeriyede yeni bir oluşum yapmaya çalışıyor ve genç askerler almaya başlıyor. Yani orduda gençleştirme politikası yapıyor. Osmanlı'nın Osmanlı'nın savaşı kaybetme nedeni savaşı kaybetme nedeni İttihat Terakkicilerin İttihat Terakkicilerin orduda gençleştirme gençleştirme politikası uygulaması.
Gençleştirme politikası uygulaması dedik. Evet, e, ne oldu? Gençleştirme politikası uyguladı. Ne oldu? E, tecrübeli askerler, orduda bulunan tecrübeli askerler ne yaptı? Terhis edildi. Peki hepsi mi? Hayır, bir kısmı kaldı. Ancak kalan tecrübeli askerler Yemen bölgesine gönderildi. O sırada Yemen'de de sıkıntı var. E şimdi asker yok, ordu yok, donanımlı ordu yok yani. Hepsi genç. Belki çoğu eline silahı bile yeni yeni alıyor. E, bundan dolayı tabii ki Osmanlı Devleti savaşı kaybetti. E, ancak şunu da söyleyelim, İttihat Terakkiciler bu durumu kabullenmeyecekler. Yani bu yenilgiyi kendileri kabullenmeyecekler. Bu yenilgiyi Osmanlı hükümeti üzerine atacaklar ve daha sonra anlatacağım gibi Babı Ali isyanı ortaya çıkacaktır. Peki Balkan Savaşları'nın üzerine neler e, oldu ya da sonuçlarında neler oldu? Osmanlı Batı Trakya, Batı Trakya ve Makedonya bölgesini Makedonya bölgesini kaybetti. Makedonya bölgesini kaybetti. Batı Trakya dediğimiz arkadaşlar Dede Ağaç, Edirne, Kırklareli bölgesidir. Makedonya dediğimiz bölge ise Selanik, Manastır ve Kosova'dır arkadaşlar. Bunlar yine önemli bölgelerimizdir. Ee, Osmanlı Devleti şimdi dediğimiz gibi Batı Trakya bölgesinde Dede Ağaç, Edirne, Kırklareli'ni kaybetti. Olur da karşınıza Ö S Y M böyle bir soru çıkardı. İşte Dede Ağaç, Edirne, Kırklareli'ni size sundu. Ee, bir de yanına Tekirdağ koydu. Ee, sen de şunu düşüneceksin o zaman. Diyeceksin ki ha, Batı Trakya bölgesi. E, Tekirdağ da Batı Trakya'da. O zaman demek ki Tekirdağ'da kaybettim diye. Ama yanlış arkadaşlar. Burada bir tek Tekirdağ kaybedilmemiştir. Bunu unutmayalım. Tekirdağ Osmanlı'da. Osmanlı'da kaldı. Evet. Tekrar silelim. Devam ediyoruz. Yine bu savaşta önemli isimlerden bahsedeceğim.
Evet. Şimdi Osmanlı Devleti Midye, şöyle hatta yazalım da. Osmanlı Midye Enez hattının Midye Enez hattının doğusuna çekilmiştir. Doğusuna çekilmiştir. Arkadaşlar, bu durum bizim Ege bölgesinde e, güç kaybetmemize neden olacaktır. Onu da ekstra belirtmiş olalım. E, yenilgiden yenilgiden hükümeti sorumlu tutan hükümeti sorumlu tutan İttihat Terakkiciler İttihat Terakkiciler darbe yapmıştır. Darbe uygulamıştır. Darbe yapmıştır arkadaşlar. Ve bunlar için, İttihat Terakkiciler için başarılı bir darbe olmuştur. Yani hükümet değişmiştir. Yönetimi İttihat Terakkiciler ele geçirmiştir. Şöyle belirtelim. İttihat Terakkiciler İttihat Terakkiciler yönetimi ele geçirmiştir. Yönetimi ele geçirmiştir diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, Osmanlı Devletleri, e, Osmanlı Devleti özür dilerim, Balkan devletlerini artık topraklarını bıraktı. Yani Osmanlı'nın artık bir Balkan'da bir toprağı, çok da e, hatırı sayılır bir toprağı kalmamıştır diyelim. Evet, şimdi bunun üstüne e, Bab-ı Ali baskınını yazmadık. Bu baskının, yani bu darbenin adı Bab-ı Ali baskınıdır. Bab-ı Ali baskını diyoruz. Evet. Yani büyük divana, büyük kapıya yapılmış olan bir darbeden bahseder Bab-ı Ali baskını. Unutmayalım, dediğim gibi Bab-ı Ali baskınıyla Osmanlı hükümeti değişmiş, yerine İttihat Terakkiciler gelmiştir diyoruz. Bab-ı Ali baskınından hemen sonra Londra Konferansı toplanmıştır. Hemen aynı tarihlerde on üç, bin dokuz yüz on üç, hemen onu da belirtelim. Evet. Londra Konferansı bin dokuz yüz on üç diye belirttik. Şimdi Arnavutluk arkadaşlar e, burada Osmanlı Devleti'nin karışıklığından, Balkan devletlerinin Osmanlı'ya olan savaşından faydalanarak bağımsızlığını ilan etmiştir. Şöyle diyelim, Arnavutluk, Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiştir. Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiştir. Ve Osmanlı'da Osmanlı'da bağımsızlığını ilan eden son devlettir. Son ulus, son devlet. Peki ilk kimdi? İlk Yunanistan'dı. Bunu üstüne basa basa anlattık. Onu bilelim. İlk Yunan bağımsızlığını ilan etti. Daha sonra da en sonda Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiştir diyoruz. Şimdi baktığımız zaman bunların hepsi Osmanlı toprağıydı ve bu dönemde Osmanlıcılık fikir akımı vardı. E, devleti kurtarmak adına, gidişatını kurtarmak adına bazı fikir akımları öne sürülmüştü. O zaman şöyle söyleyelim. Osmanlıcılık fikir akımı, Osmanlıcılık fikir akımı, fikir akımı önemini kaybetmiş, önemini kaybetmiş, yerine Türkçülük, diğer adıyla Turancılık, Turancılık fikir akımı ortaya çıkmıştır. Ortaya çıkmıştır dedik. Evet, şimdi bunun sonunda Londra Konferansı'nın sonunda imzalanmış olan e, her devletin, her Balkan devletinin Osmanlı ile imzalamış olduğu antlaşmalara gireceğiz. Yalnız birkaç bir şeyden de bahsedelim. Şöyle silelim burayı da. Sizce Mustafa Kemal Atatürk Birinci Balkan Savaşı'nda yer aldı mı, almadı mı? Bakın tarih ne? bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç. Yani bu tarihlere baktığımızda Ee, Osmanlı'nın yani bu savaş sırasında aynı zamanda bir yerde daha savaşı var. Nerede? Trablusgarp'ta bin dokuz yüz on iki. O yüzden Mustafa Kemal oraya gönüllü subay olarak gitmişti. Bu yüzden Mustafa Kemal Mustafa Kemal bu savaşta yer, hatta bu savaşta yerine Birinci Balkan Savaşı diyelim. Çünkü İkinci Balkan'da yer alacaktır arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'nda Birinci Balkan Savaşı'nda yer almamıştır dedik. Evet. Aynı zamanda burada diğer bir önemli ismimiz Hamidiye kahramanımız. Hamidiye kahramanı Rauf Orbay'dır. Rauf Orbay'ın kullanmış olduğu e, Hamidiye kruvazatörüdür. Yani evet, donanmalarımızın hepsi e, çürümüş durumdaydı ama içerisinden bir tanesi sağlamdı. O da Hamidiye kruvazatörüydü ve bunu kullanan Rauf Orbay'ın amacı şuydu. E, bazı Yunan e, donanmasını peşine takacak ve e, Akdeniz üzerinde dolaştırarak onları yormuş olacaktı. Ki dediği gibi de yaptı ama şöyle bir durum vardı. O hepsinin geleceğini düşünürken mesela diyelim ki elli tane e, Yunan donanması varsa elli donanmadan on tanesi e, Rauf Orbay'ın peşine takılmıştı. Bu durum tabi istediği gibi olmasa da bir kısmını e, ekarte etmiş olmuştur diyelim. Bunu da Hamidiye kahramanını da unutmayalım arkadaşlar. Belki sınavda karşımıza bu tarzda çıkabilir. Evet, ikinci Balkan Savaşı'na geçelim. Burası tamamsa. Bakalım ikinci Balkan Savaşı'nda kimler var, kimler yok. İkinci Balkan Savaşı. Evet. Yine Yunanistan var. Sırbistan var. Karadağ var. Bunları biliyoruz. Bak şimdi bir de burada kim var biliyor musunuz? Romanya var. Romanya.
Romanya'ya ne oldu da girdi? Romanya arkadaşlar Dobruca bölgesini istiyordu. O da kardeş ben de buradayım deyip işin içine girdi. Tamam mı? Romanya Dobruca bölgesini istediği için savaşa katılmıştır diyebiliriz. İkinci Balkan Savaşı'nın aslında çok fazla Osmanlı Devleti ile bir alakası yoktur. Ee, savaşın nedeni, nedeni Birinci Balkan Savaşı'nda Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'ın Bulgaristan'ın diğer Balkan devletlerinden diğer Balkan devletlerinden daha fazla pay alması. Daha fazla pay alması. Tabii ki bu dediğimiz gibi yani Bulgaristan'ın çok fazla toprak alması kimin işine gelmiyor? Diğer Balkan devletlerinin işine gelmiyor. Peki Osmanlı ile alakası yok. Peki Osmanlı bu dönemde ne yapıyor? Yani bunlar birbirlerini yerken Osmanlı ne yapıyor? Osmanlı arkadaşlar hani kaybettiği o Edirne Kırklareli var ya, orayı geri alıyor. Osmanlı Edirne Kırklareli Kırklareli bölgesini bölgesini geri almıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, bu savaşı sizce kim kaybetti? Bu savaşı tabii ki bu savaşı elinden bir sürü toprak aldılar. Yani o birinci Balkan'da çok toprak almıştı. Şimdi elindeki o toprakları diğer Balkan devletleri aldı. Tabii ki Bulgaristan. Bu savaşı Bulgaristan kaybetmiştir. Bulgaristan kaybetmiştir dedik. Şimdi burada peki Mustafa Kemal yer almış mı almamış mıdır sizce? E, tabii. Bunun için geri dönmüştü değil mi? Bunun için geri döndüğünden dolayı tabii ki yer almıştır. Peki ne olarak? Bir de yanında Enver Paşa'yı alır. Enver Paşa'yla beraberdir arkadaşlar. Hatta Enver Paşa, şöyle söyleyelim. Mustafa Kemal Mustafa Kemal Bolayır komutanı olarak Bolayır komutanı olarak olarak İkinci Balkan Savaşı'nda Savaşı'nda yer almıştır. Aynı zamanda burada Enver Paşa da vardır. Enver Paşa da bu savaşta yer almıştır diyoruz. Evet, şimdi her Balkan devletiyle ayrı ayrı bir antlaşmamız var. İkinci Balkan Savaşı'nda böylelikle anlatmış olduk. Evet. Bakalım antlaşmalara. Her Balkan devleti Osmanlı Devleti ile ayrı ayrı arkadaşlar imzalamıştır. Yani e, şöyle anlatalım. Daha iyi anlaşılacak. bin dokuz yüz on üç Bükreş Antlaşması var. Şöyle bir kronolojik olarak gidelim. Bükreş Antlaşması. Bu antlaşma arkadaşlar Sırbistan, Yunanistan, Romanya, Bulgaristan arasında imzalanmıştır. Arasında imzalanmıştır. Burada Bükreş Antlaşması, bin dokuz yüz on üç Bükreş Antlaşması'nda Osmanlı Devleti yer almamıştır arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ee, bütün devletler buradaki Bükreş Antlaşması'na göre burada bulunan devletler e, almış oldukları yerleri geri verecekler. Yani savaş öncesi duruma geri çekileceklerdir. Devletler almış oldukları toprakları geri verecek, geri verecek ve savaş öncesi savaş öncesi konumlarına çekilecektir. Konumlarına çekilecektir.
Dedik ki bu savaşın kaybedeni Bulgaristan. Arkadaşlar Bulgaristan bu savaşı kaybetmeseydi ya da e, belirli bir şekilde anlaşsalardı, Bulgaristan'ın da işine gelecek şekilde anlaşsalardı, Birinci Dünya Savaşı'nda belki de Bulgaristan ittifak bloğunda değil de İtilaf bloğunda yer alacaktı. Biliyorsunuz Bulgaristan Osmanlı ve Almanya'nın yanında e, Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak bloğunda yer almıştır. Şimdi İstanbul Antlaşması'na bakalım. Hemen sonrasında imzalanan bin dokuz yüz on üç İstanbul Antlaşması. Evet. Kiminle kim arasında? İstanbul Antlaşması. Bulgaristan ve Osmanlı arasında imzalanmıştır. Şöyle Osmanlı'yı da büyük yazalım. Bulgaristan ve Osmanlı arasında imzalanmıştır. Ve Meriç Nehri, Meriç Nehri iki devlet arasında iki devlet arasında sınır olarak kabul edilmiştir. Tamam mı? Evet, sonra bin dokuz yüz on üç yılında yine hemen ardından gördüğünüz gibi arda arda Atina Antlaşması yapılmıştır. Kafanız karışmasın. Atina dediği zaman tabii ki aklınıza kim gelecek? Yunanistan gelecek. Yunanistan ve Osmanlı Osmanlı arasında imzalanmış bir antlaşmadır arkadaşlar. Neredeyse bütün adaları veriyoruz. Yunanistan'a neredeyse bütün adaları burada veriyoruz. Mesela Girit, Yanya, Selanik, bunlar hep Yunan'a bırakıldı. Ama yine önemli olan Gökçeada ve Bozcaada kimde? Osmanlı'da kalmıştır. Tamam mı? Ha bir de on iki adamız var. on iki adamız da İtalya'nın elinde. Onu da söylemiş olalım. Daha sonra bin dokuz yüz on dört yılında yine bir antlaşma, yine bir İstanbul Antlaşması. Evet. bin dokuz yüz on üç ile on dördü karıştırmayın.
bin dokuz yüz on üç Bulgaristan, bin dokuz yüz on dört Sırbistan'dır arkadaşlar. bin dokuz yüz on dört İstanbul Antlaşması. Sırbistan ve Osmanlı arasındadır. Artık Osmanlı ile Sırbistan arasında bir sınır yok. Sınır falan kalmadı. Şöyle söyleyelim. Ee, Osmanlı ve Osmanlı ve Sırbistan arasında Sırbistan arasında sınır kalmamıştır. Kalmamıştır. Bu antlaşma bu antlaşma ile Sırbistan'da kalan Sırbistan'da kalan Osmanlı halkı Osmanlı halkı koruma altına alınmıştır. Koruma altına alındı. Şunu da belirtelim. Bir tek İstanbul Antlaşması'nda o bölgede kalan halk korunmadı. Osmanlı halkı bir tek o bölgede korunmadı. Mesela Bulgaristan'da kalan halk da korundu, Atina'da kalan halk da korundu. Bunları da ekstra söylemiş olalım. Arkadaşlar notlarımızı düzenli bir şekilde tutalım ve tekrarlarımızı yapalım. Bol bol soru çözelim. Bu dönem bizim için avantaja çevrilecek bir dönemdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.